Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barry Prison Run'dan kaçmaya çalışacağız. Koca göbekten kaçmaya çalışacağız. Aç kapıyı. Şunu da aç. Tamam. Yarısına kadar oynarım. Oynayamadığımı bırakırım arkadaşlar. Şöyle. Ya burada çok zorlanıyorum ya. Bak sona geldim, düşeceğim. Ha, düşmedim lan. İlk defa tekte geçtim burayı. Şuraya düğmeye basacağız. Bastık hacım, hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Oğlum gelmesene, benden ne istiyorsun sen? Hadi kaçtık. Allah düşüyorduk ya. Şöyle çıktır. Tamamdır. Şimdi buradan gidiyoruz. Şuradan bunları kazıyoruz. Hadi bakalım. Oynayabildiğimi oynarım, oynayamadığımı yarın arkadaşlar. Yarın yaparız ya da bu akşam arkadaşımla yaparım. Şöyle. Şöyle. Hadi. Hadi bak, burada düşersem çıldırırım. Allah. Koş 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 koş. Ama tutamıyor ki abi bu karakter. Ya öf.
Yok abi burayı. Ya bak burada en çok burada mı zorlanıyorum bilmem ha. Bak daha tekte geç, ilk de geçemedik. İlkin. Hadi. Oh geçtik. Şöyle gelsin. Şimdi şuraya geçeceğiz. Koş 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 geliyor. Geçtik. Ana polis yok. Ha buradaymış. Çevirdik, gel buraya gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Aradan sıyrıldık yine. Kapı da açılmış. Allah kaçtık. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Şuradan da şöyle, şuradan da böyle. Buradan düşüyordum arada ya. Yanımda kim lan? Yanımda biri var zannettim ha. Hadi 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 hadi. Çık yukarıya hemen ya. Lan. Düştüm ya. Atlayacağım dedik. Düştüm abi. Lan. Ya. Aa bak kapı örtülmüş. Hadi hadi. En kolay yere düştüm var ya ya. Şimdi şuradan çıkalım. Şimdi burada güvenlik sistemlerinizi bozacakmışız buraya geçince. Hadi bak tekte geçersem. İlk defa yani burayı tekte geçersem. Ama bak ben tekte geçemem burayı hacı. Anca rüyamda.
Ya öf. Amma da oyunmuş ha. En iyisi ben yavaş yavaş atlayayım arkadaşlar. Olmaz abi bu ya. Uy. Ne oldu lan orada az önce? Ya ama abi ya. Son adımda da geliyorum ölüyorum ya. Düşüyorum ya. Heh, burada duralım. Şimdi atlayacağım. Hadi. Oo. Ya abi. Ya abi ya. Arkadaşlar bence siz burada bekleyin. Ben bir alayım geleyim. Uf, içimin yağlarını döktüm geldim ya. Hadi. Lan. Dipte kaldık ya. Neyse arkadaşlar geçemedik. Bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.